Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Mersin ili Gülnar ilçesi Beydilli Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kırıt ile mahalleye dönüşen köyün yapılan ve yapılması gereken hizmetleri konusunda röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. E, kaç dönemdir muhtarsınız?
Yeni dönem, ilk muhtarım.
Birinci, birinci dönem seçildiniz.
Evet,
Evet, oraya bakalım efendim. Evet.
birinci dönem muhtarım. Ee, Büyükşehir yasasından bu yana bir yıl geçti. Hemen hemen ee, hizmetler ağır ağır. Şimdi birden e, ray, taş taş üstüne birden konmaz. Ray, e, yavaş yavaş.
Yavaş yavaş.
Onun için gerekli hizmetleri büyükşehir veya belediyemizlerden alıyoruz.
Evet.
Ee, eski yolumuz var bizim. Beydili e, Pamucak Mahallesi'ne. Bu yıl e, alt, taban kısmına büz koyduk.
Evet. Altyapı çalışması var.
Altyapı çalışması var. Mezarlıklarımızın içi temizlendi. Dışının biri telli, biri tellenecek.
Evet.
E, Pamucak Mahallesi'ndeki mezarlıklarımız tellene- tellenecek.
Aslında bu hizmetler bu zamana çoktan yapılmalıydı, değil mi efendim?
Evet, evet. E, ben ge- e, seçildiğimden bu yana e, bunlar yapıldı. E, asfalt şeyleri yaz döneminde yapılıyor.
Evet.
Sıcak olmasından dolayı onlar yapılıyor. E, mesela bir cenazemiz oldu geçen.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. E, buradan e, arkadaşlarımıza söyledik. Meski adına gitti. Me- mezarımızı kazdırdık. Yani e, ilk önce olsa elimizle kazdırıyorduk.
Yani e, şu anda arkadaşımız izah ettiği, etmek istediği, yani bir cenazemiz dahi olsa belediyeyi arıyoruz, gelip mezarları, e, mezar, mezar yerini kazıyor ve diğer hizmetleri de veriyor.
Evet.
Şöyle taziye çadırı kuruyor. Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet, yani belediyeden memnunuz.
Belediyeden memnunuz.
Evet.
Büyükşehir zaten e, bizim mahalleye dönüşen e, köylerimiz e, büyükşehir bakıyor.
Evet.
E, gerekli ilçe belediyesi bakıyor.
Hem Büyükşehir hem ilçe belediyesi bakıyor.
Gerekli hizmetleri alıyoruz. dokuz yüz metre e, parke taşımız vardı.
Evet.
Onu dö- döşendi. Şimdi bin metre daha gelecek. Gerekli olan yerlere, mahallemize e, ra- rakiptir, şudur budur değil yani. Ben e, evimin e, rakibimin evinin karşısı önüne de döşettim.
Evet. Kaç aday çıktı yani rahip derken?
Rakip bir aday.
Bir aday çıktı. Kaç oy farkla seçildiniz?
Beş farkla seçildi.
Beş farkla seçildiniz. Seçimlerde vaatte bulundunuz mu mahalle halkına?
Ya kesinlikle yapabilir, kesinlikle yapabileceğimi yaparım, yapamayacağımı yapamam.
Hiçbir vaatte bulunmadı. Evet, çok güzel. Dün de arkadaşlar ee, örtülü. Örtülü değildi. Neydi onun ismini unuttum. Güzel bir arkadaşımız ee, dedi ki önce de Ali Kuyusu onun beri tarafındaydı.
Örtülü arı kuyusu, kurbağa.
İsmi aklıma gelmedi.
İsmi Mustafa eee,
Neyse onu şey yaparız. Ee, Ekrem Uzun, evet, Örenpınar muhtarımız. Dedi ki önce vatandaşın dedi yolu dedi.
Evet, evet.
Benim yolum dedi. Kendisinin evinin yolu bozuk. Arabamız patinaj yapana çıktı.
Evet, evet.
Dedim muhtarım önce bu yolu yaptırman lazım dedim. Olmaz dedi Süleyman Bey. Önce vatandaşın yolu dedi, sonra benim yolum dedi.
Evet. Evet.
Yani işte muhtarlarımızın zihniyeti bu sayın izleyiciler. Yani düşünce tarzı bu. Bu arkadaşımız da aynı düşünceye sahip. Önce diyor vatandaşın ben, e, yolu, ben rakibimin evinin yolunu da yaptırdım diyor. Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. İşte biz bu e, seçimler bitti sayın izleyiciler. Bu birlik beraberliğin Türkiye'nin her mahallesine, köyüne örnek olmasını istiyoruz. Örnek muhtarımız da yine bu Gülnar Beydilli muhtarımız, mahallesi muhtarı Hüseyin Kırıt muhtarımız.
Evet.
Birçok yerde görüyoruz. Halen seçimler bitmiş, bir yıl geçmiş, vatandaş birbirine konuşmuyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet.
Olması gereken ne? Sizin yaptığınız, değil mi efendim?
Evet, topluluk, top, birlik beraber topluluk.
Evet, birlik beraberlik olacağız.
Ölümüzde de, dirimizde de, düğünümüzde de hep beraber topluluk olması lazım.
Evet. Evet. Muhtarım, köy konağı muhtarlık odası var mı?
Köy konağımız yok. Büyükşehir Belediye'miz e, onun e, ş- e, ne, nasıl söyleyeyim e, planını yaptı. Bize bir köy konağı yaptıracak ama eski okulumuz bizim adımıza.
Evet, size verildi değil mi okul kullanımı?
Evet, e, Beydili Mahallesi muhtarlığına e, ve tahsil edildi.
Evet. Tahsis edildi. Evet.
Orada mesela seçimlerimiz e, orada oluyor. Başka vesaire toplantılar.
Toplantılar falan orada oluyor.
Evet, evet.
Evet. E, altyapısı kanalizasyon yapılmış mı?
Altyapı, kanalizasyon, altyapı derken e, mesela e, yolumuz, yolumuz yok.
Kanalizasyon yani. Yol değil. Yani köy, mahallenin altyapısı.
Kanalizasyon daha yok. Hepsi
Daha yapılmadı. Müracaat ettin mi muhtar seçildikten sonra?
müracaat ettik, yazdık.
Evet.
E, dilekçelerini.
Biz mutlaka altyapıların yapılmasını istiyoruz sayın izleyiciler. Yani Güneydoğu'ya gidiyoruz. Kırsaldaki köylerin dahi altyapısı yapılmış. Ancak Mersin, Akdeniz'in incisi burada köylerin altyapısı yapılmamış. Sadece bir köyün altyapısı yapılmış mahalleye dönüşen, bir de beldenin altyapısı var sayın izleyiciler. Biz onun için mutlaka mahalleye dönüşen köylerin altyapısı yapılsın diyoruz. Çocuk parkı var mı efendim?
Çocuk parkı yok. O ilerleyen zamanlarda onda onun için müracaat etmedik.
Yok. Müracaat ettin mi onun içinde? Ya bizi gazeteci olarak gördüğünde çocuklar hemen çocuk parkı neden yok diyor. Şehirlere gidiyoruz.
Ee,
Ya, yani çocuklar cıvıl cıvıl oynuyor. Biz diyor burada oyun alanımız yok diyor.
çocuk parkımız yok. Yalnız köy adına eskiden köy meraları dediğimiz e, köy adına ayrılan tapular var.
Evet.
E, bazıları evet ve bazıları büyükşehire gitti, bazıları belediyeye teslim oldu.
Onlar da işte belediye teslim edildi. Evet.
On, onlarda faaliyetlerde çalışmalarımız olacak Allah izin verirse.
Evet. Sulama suyu sorunumuz var mı efendim?
Sulama suyu sorunumuz bizim cazibeyle geliyor. Ee, yani içme suyumuz cazibeyle geliyor.
Evet.
İçme suyumuzdan artan sulama suyu olarak sade bahçe sulamaya kullanıyoruz.
Kullanıyorsunuz. Saat takılmamış mı?
S- e, e, sulamaya saat yok.
Şeye var, öbürlerine var değil mi?
Öbürlerine saatimiz var.
Evet. Kaç lira alıyorlar ton başına?
Ee, altmış kuruş.
altmış kuruş.
Evet.
Uygun değil mi?
Uygun.
Evet.
Uygun.
Birçok yerde bu sorunu da gündeme getirdiler.
Evet.
Efendim e, nüfusumuz ne kadar? Beydilli mahallemizin nüfusu ne kadar?
yetmiş üç tane, yetmiş üç olması lazım.
Nüfusumuz.
Ee, nüfusumuz bizim Beydilli olarak çok.
Evet. Göç verdiniz.
Yalnız hı-, göç, kırsal bölge olduğu için Gülnar, Mersin vesaire başka yerlerde
Evet. Göçe gitti. Kaç hane var şu anda efendim mahallede?
otuz hane var.
otuz hane var.
otuz hane var.
Seçmen sayımız ne kadardı?
altmış dört.
altmış dört. Evet. Gülnar'ın en küçük köylerinden bir tanesiydi sayın izleyiciler. Mahalleye dönüştü. Ancak işte bu arkadaşımız da Hüseyin Kırıt muhtarımız da bu mahallenin ilk muhtarı olarak seçildi ve tarihteki yerini aldı.
Evet.
Bundan sonra tarih Beydilli Mahallesi ilk muhtarı olarak Hüseyin Kırıt'ı yazacak. Biz de işte muhtarlarımızı tarihe geçiriyoruz. Ne yapıyoruz? Dünyanın arama motoruna Google'a atıyoruz.
Evet.
Vatandaşlarımız elli yıl sonra, yüz yıl sonra, iki yüz yıl sonra da internete girdiğinde bu ma-, köyümüz ne zaman mahalle olmuş, ilk muhtarımız kimmiş, hangi hizmetler yapılmış, bu röportajı izleme şansına sahipler. Değil mi efendim?
Teşekkürler. Teşekkür.
Emekli misiniz muhtarım?
Emekli değilim.
Değilsiniz.
Ben, ben bin dokuz yüz yetmiş altı doğumluyum.
Evet.
Ee, yaşım otuz dokuz. Ee, iş, orman işleri yapıyorum.
Orman işlerinde çalışıyorsunuz.
Evet, kereste, nakliye, o, o işlerle uğraşıyorum.
Kesim, nakliye. Evet.
Bir yandan muhtarlık yapıyoruz, bir yandan geçimimizi sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Çok güzel.
Millete hizmet için.
Evet, amacımız hizmet diyor muhtarımız.
Evet, evet.
Muhtarların S S K primlerini devlet yatırıyor mu, siz mi yatırıyorsunuz?
Yok, S S K primleri yatmıyor. Biz kendimiz yatırıyoruz.
Yatırılmalı mı? Devlet yatırmalı mı bunu?
O, onu devletin bileceği bir şey. Şimdi biz ne desek yalan.
Değil mi? Evet, ama biz seçilmiş olduğunuz için devlet yatırmalı diyoruz.
Evet.
Neden? Çünkü bak belediye başkanı da halk oyuyla seçiliyor, muhtar da halk oyuyla seçiliyor, milletvekili de halk oyuyla seçiliyor, muhtar da halk oyuyla seçiliyor.
Evet. Evet.
Onlarınki yatıyor, muhtarınki yatmıyor. Biz bu nedenle muhtarların da S S K primleri devlet yatırsın diyoruz.
Biz, biz, ben kendim, e, altı yüz yirmi lira yatırıyorum aylık.
Ay, çok yüksek yatırıyorsun sen.
Yok, biz iş, ihalelik iş olduğu için orman dairesinde yüz, dört yüz yetmiş S S K primi yatırıyoruz, yetmiş beş doktor veriyoruz, yetmiş beş de stopaj çıkıyor.
Evet.
O da altı yüz yirmi altı yüz otuz.
Evet, stopaj çıkıyor. altı yüz yirmi lira yatıyor. Maaşın neredeyse oraya gidiyor.
Evet.
Değil mi efendim?
Evet, evet.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz muhtarlarımızın sorunlarını biz tüm dünyaya duyuruyoruz. Başka ekleyeceğimiz bir konu var mı muhtarım?
Başka bir ekleyeceğim bir konu yok. Biz hizmetlerimizi alıyoruz.
Evet.
Ee, ha, almayan da olabilir. Onlara da bir şey diyemiyorum.
Evet.
Ama istediğimiz yerde rica ediyoruz. E, herkes yardımcı oluyor sağ olsunlar. Büyükşehir Belediye'mizden olsun, E, Gülnar Belediyesi'nden olsun gerekli şeyleri, e, yardımları alıyoruz.
Yardımlar alıyoruz. İki belediye başkanımıza da teşekkür ediyoruz. Değil mi?
İki belediye başkanımıza da ikisine de teşekkür ediyorum.
Evet sayın izleyiciler.
Bütün personellerine de.
Evet sayın izleyiciler, e, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran halkın sorunlarını bugün de Mersin İli Gülnar İlçesi Beydilli Mahallesi Muhtarı Hüseyin Kırıt ile tüm dünyaya duyurduk. Kendisine Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi'ne röportaj verdiği için teşekkür ediyoruz ve başarıların devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.